Püf Noktalar YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çocukların çok seveceği bir tarifle karşınızdayım. O zaman başlayalım mı? Öncelikle iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. Bunun için üç elmayı soyarak pişireceğimiz tavamıza rendeleyelim. üç yemek kaşığı toz şekeri ekleyerek tavayı ocağımıza alalım. Ocağa aldığımız rendelenmiş elmalarımızı suyunu çekinceye kadar karıştırarak pişirelim. bir çay kaşığı toz tarçın ve üç yemek kaşığı dövülmüş cevizi de ekleyerek iyice karıştıralım. Ardından ocağın altını kapatalım. İç harcımız soğumaya başlasın. Biz de kurabiyelerimizin hamurunu hazırlayalım. Oda ısısında beklettiğimiz tereyağı eridi bile. Üzerine bir yumurta, yarım çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri ve bir paket şekerli vanilyayı ekleyerek karıştıralım. Ardından yedi yüz gram unumuzu ve yarım paket kabartma tozumuzu ekleyerek kurabiye hamurumuzu hazır hale getirelim. Kullandığımız malzemelerden ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzdan yirmi sekiz parça koparıp bezeler haline getirelim. Sonra her bezeyi iki avucumuzun arasında silindir gibi yuvarlayıp mutfak işlerinde kullandığımız tarağın üzerinde iki parmağımız yardımıyla açalım. Bir çay kaşığı elmalı iç harcımızdan koymamız yeterli olacaktır. Sonra da kenarlarından katlayarak hamurumuzu kapatalım. Tepsiye dizelim.
Bu ölçülerden bir tepsi dolusu kurabiye elde etmiş olduk. Oldukça bereketli bir tarif. Yeterli olacağını düşünüyorum. Ama iki tepsi yapmak istiyorsanız bu ölçüleri iki katına çıkararak iki tepsi kurabiye elde edebilirsiniz. İşte kurabiyelerimizin görüyorsunuz ne eksik ne fazla. Size tarifimi verirken tam tepsi dolusuna veriyorum. Kenarda köşede bir tane kalmasın veya birkaç tane eksik olmasın diye ölçülerimi ona göre ayarlayıp size sunuyorum. Benim tepsi ölçülerim kırk üç santime otuz altı santim.
Umarım bu güzel kurabiye tarifinden çocuklarınız için denersiniz. İnanın günlerce dışarıda kalsa bile kıyır kıyır kalıyor. Çocuklarınız elmalı iç harcını sevmiyorlarsa farklı farklı harçlarla deneyebilirsiniz. Hatta sade olarak bile yapabilirsiniz. Çocuklarınız nasıl seviyorsa siz o şekilde yapın. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.